Bugün oldukça kışkırtıcı bir konuya odaklanıyoruz. Bilimcilik ve materyalizm.
Evet, sıkça karıştırılan ama aslında farklı kavramlar.
Aynen. Bu kavramları Doğu Ortodoks Hristiyanlığı perspektifinden ele alan oldukça zengin bir tartışma materyali var önümüzde. Peki misyonumuz ne?
Amacımız ne yani?
Amacımız bilimin kendisiyle bilime neredeyse bir inanç sistemi gibi, hani tapınma gibi yaklaşmak arasındaki farkı anlamak. Ve tabii bu ayrımın gerçeklik, inanç ve hayatın anlamı hakkındaki düşüncelerimizi nasıl etkilediğini keşfetmek.
Başlarken şunu netleştirelim bence. Buradaki tartışma kesinlikle bilimin kendisine, yani bilimsel yönteme, onun başarılarına bir saldırı değil, hiç değil.
Yok yok, asla.
Tam tersine paylaştığın kaynaklar bilimi tek geçerli bilgi kaynağı olarak gören, hatta onu her şeyin üzerinde bir konuma yerleştiren felsefi bir duruşu, yani bilimciliği mercek altına alıyor.
Tamam.
Peki bu materyallerde bilimcilik ve materyalizm nasıl tanımlanıyor? Temelde yalnızca fiziksel olarak ölçülebilen, elle tutulup gözle görülebilen şeylerin gerçek olduğu inancı.
Sadece bu mu yani?
Evrenin sadece atomlardan ve boşluktan ibaret olduğu düşüncesi ki bu aslında antik Yunan atomcularının fikirlerinin modern bir yansıması gibi. Yani bu görüşe göre eğer bir şey ölçülemiyorsa, bilimsel olarak test edilemiyorsa ya yoktur ya da önemsizdir. Basitçe bu.
Anladım. Yani bilim evreni anlamak için çok güçlü bir araç ama bilimcilik bu aracı neredeyse bir puta dönüştürüyor gibi, değil mi?
Aynen öyle.
Kaynakların altını çizdiği temel ayrım bu sanırım. Ortodoks bakış açısının bilime, yani madde dünyasıyla, nicelikle, ölçümle ilgilenen alana saygı duyduğunu görüyoruz. Hatta Tanrı'nın evreni iyi olarak yarattığı düşüncesiyle maddiyata da olumlu yaklaşıyor.
Evet, madde kötülenmiyor kesinlikle.
Hatta kaynaklardan birinde 1. Timoteus 6:20-21'den bir alıntı da var. Sahte bilginin çelişkilerine karşı çık diye. Peki bilimcilik nerede çizgiyi aşıyor? Bu Ortodoks perspektifinden eleştirilen noktası ne?
Eleştirinin düğüm noktası tam olarak şu. Bu metinlere göre bilimcilik, gerçekliği sadece niceliğe, yani sayılara ve ölçümlere indirgeme eğiliminde.
Her şeyi sayılara mı döküyor?
Gibi. Bunu yaparken de nitelikleri, yani güzellik, aşk, adalet, anlam gibi ölçülemeyen ama insan deneyiminin merkezinde yer alan kavramları ya tamamen göz ardı ediyor ya da ikincil, yani türevsel şeyler olarak görüyor. Oysa bu kaynakların sunduğu perspektif tam tersini iddia ediyor. Nitelikler aslında birincildir, temeldir. Madde veya nicelik dediğimiz şey, bu temel niteliklerin bize iletildiği, bizim tarafımızdan tecrübe edildiği bir araç, bir vasıta.
Yani madde sadece bir araç gibi mi?
Aynen, aynen öyle. Bu niteliklerin bize iletildiği bir araç. İşte bu kaynakların kaba materyalizm yani maddenin tek gerçeklik olduğu düşüncesiyle Tanrı'nın iyi olarak yarattığı maddiyat arasındaki yaptığı önemli bir ayrım.
Anlıyorum.
Hatta Ortodoks inancının kalbindeki enkarnasyon yani Tanrı'nın insan bedeni alması fikri, maddenin küçümsenmemesi gerektiğini, aksine kutsal bir potansiyel taşıdığını vurguluyor. Bu, maddeyi aşağılayan Gnostisizm veya İsa'nın gerçek bir bedene sahip olmadığını iddia eden Doketizm gibi akımlara kökten zıt bir duruş sergiliyor ki bunlar erken dönem Hristiyanlıkta ortaya çıkan farklı görüşlerdi tabii.
Bu ayrım gerçekten önemliymiş. Peki bu kaynaklar bilimciliği sadece felsefi bir hata olarak mı görüyor yoksa daha geniş toplumsal veya kişisel sonuçları olduğunu da mı iddia ediyor?
Kesinlikle sadece felsefi değil.
Mesela madde ötesini veya ilahi olanı reddetmenin kaçınılmaz olarak ateizme yol açtığı gibi bir argüman var mıydı metinlerde? Şöyle bir benzetme de geçiyordu sanki. Kapalı bir sistemi sadece içeriden bakarak yargılamaya çalışmak gibi.
Kesinlikle. Materyallerin ortaya koyduğu argümanlardan biri bu. Bilimcilik mantıksal sonuçlarına götürüldüğünde kaçınılmaz olarak ateizme varıyor. Neden?
Neden peki?
Çünkü eğer evren sadece madde ve enerjiden ibaretse, her şey ölçülebilir fiziksel yasalara tabi ise, o zaman Tanrı gibi aşkın, ölçülemeyen bir varlığa yer kalmıyor, mantıken. Kozmos, Tanrı'nın bir işareti, bir ikonası olmaktan çıkıp sadece anlamsız bir parçacıklar yığınına dönüşüyor.
Yani anlam kayboluyor.
Evet, kapalı sistem benzetmesi de tam burada devreye giriyor. Eğer tüm gerçeklik maddi evrenle sınırlıysa, ki bu kapalı bir sistem demek, o sistemin dışına çıkıp onun kökeni, anlamı veya amacı hakkında nihai bir yargıda bulunamazsın. Her yargın yine sistemin içinden onun kurallarıyla sınırlı olacaktır.
Mantıklı.
Ayrıca özellikle gençler üzerindeki potansiyel etkisine, yani bir tür anlamsızlık hissine veya nihilizme yol açabileceğine dikkat çekiliyor. Çünkü onlara mutlak doğru gibi sunulan bu bilimci dünya görüşünün aslında pek çok soruyu cevapsız bıraktığını, hatta kendi içinde çelişkiler barındırdığını fark edebiliyorlar. Bu durum kendi modellerinin sınırlı olduğunu ve evreni anlamak için felsefi ve hatta teolojik yoruma ihtiyaç duyulduğunu kabul eden alçak gönüllü bilim insanlarıyla bir tezat oluşturuyor.
Hatta kaynaklarda bir ateist düşünürün evrim teorisi hakkında söylediği iddia edilen şu söze yer veriliyor. Alternatif düşünülemez olduğu için evrim teorisine katılıyorum.
İlginç bir sözmüş.
Yani argümana göre delillerden çok Tanrı fikrini baştan reddettiği için bu teoriyi benimsiyor. Darwin'in kendi motivasyonu hakkında da ilginç bir iddia var metinlerde. Tanrı'nın yarattıklarında kusurlar gördüğü, Tanrı işini yeterince iyi yapmamış gibi bir düşünceyle için alternatif bir açıklama arayışına girdiği öne sürülüyor. Tabii bunlar kaynaklardaki iddialar.
Peki madem bilimcilik her şeyi ölçmeye çalışıyor, o zaman bilimin ölçemediği şeylere biraz daha yakından bakalım. Kaynaklar bu konuda çok ısrarcıydı sanki. Aşk, güzellik, sadakat, anlam.
Evet, hayatın kendisi yani.
Hatta çocukluğunu anımsatan o belli belirsiz koku. Bunlar hayatımızın ne kadar merkezinde değil mi? Ama bir laboratuvarda bunları nasıl ölçebilirsin?
Mümkün değil.
Bir kokuyu nasıl ölçersin diye soruyor kaynaklar. Hatta işi biraz mizaha vurup aşkı ölçen bir alet olmadığını göstermek için aşk ölçer lavometer diye hayali bir cihazdan bahsediyorlar.
Evet, o kısım komikti. Burada gerçekten ilginç bir nokta var. Bu metinler diyor ki, evet bu nitelikleri aşkı, güzelliği, anlamı bir mikroskop altına koyamazsın. Bir deney tüpünde analiz edemezsin.
Tabii ki.
Ama bunlar insan olmanın özünü oluşturuyor. Hayatı yaşamaya değer kılan şeyler tam da bunlar. Ve bu durum aslında inancın hayatımızdaki kaçınılmaz rolüyle de bağlantılı.
İnancın rolüyle nasıl?
Şöyle, örneğin eşinin seni sevdiğine inanırsın, bunu bilimsel olarak kanıtlayamazsın, gözlemlerine, deneyimlerine, onun sözlerine dayanarak bir inanç sıçraması yaparsın. Ya da bir arkadaşına güvenirsin, bu güveni hangi bilimsel aletle ölçebilirsin ki?
Ölçemezsin.
Kaynaklar, Ortodoks ibadetindeki somut unsurları, mesela ikonaları, yakılan buhuru, ilahileri, hatta bir araya gelen cemaatin kendisini bu bağlamda ele alıyor. Bunlar ölçülemeyen, aşkın olan Tanrı'yı, onun sevgisini ve varlığını bizim somut dünyamızda duyularımız aracılığıyla deneyimlemenin yolları olarak sunuluyor. Özellikle cemaat vurgusu önemli, Tanrı'nın sevgisi en çok diğer insanlar aracılığıyla tecrübe edilir, deniyor.
Anladım. Bu bizi kaynakların merkezindeki çok temel bir teolojik kavrama getiriyor sanırım. Tanrı'nın varlığın ötesinde olması. Bu neden bu kadar önemli vurgulanıyor?
Evet, kilit bir kavram bu.
Ve bu anlayış, örneğin antik mitolojilerdeki Zeus veya Odin gibi daha çok süper güçlü bir varlık gibi tasavvur edilen tanrı figürlerinden nasıl ayrılıyor? Farkı ne?
Bu ayrım Ortodoks perspektifini anlamak için gerçekten kilit bir nokta. Kaynaklardaki mantık yürütme şöyle.
Eğer Tanrı'yı var olan şeyler arasında en büyüğü, en güçlüsü, en bilgesi olarak düşünürsek, yani onu varlık skalasının en tepesine yerleştirirsek, bu aslında bir tür inceltilmiş putperestlik olur.
Putperestlik mi? Nasıl yani?
Sanki diğer varlıklar gibi ama onlardan sadece daha fazla olan bir varlık, hani 1000 metre boyunda dev bir insan gibi düşünmek gibi bir şey bu. Oysa bu metinlerin sunduğu ortodoks anlayışına göre Tanrı, var olan her şeyin kaynağıdır. O, varlığın kendisini yaratandır ve bu yüzden varlığın kategorilerine sığmaz, onu aşar, varlığın ötesindedir.
Varlığın kaynağı varlıktan öte.
İşte bu anlayış, daha önce bahsettiğimiz enkarnasyon mucizesini, yani varlığın ötesindeki tanımlanamaz Tanrı'nın bizim varlık dünyamıza bir insan olarak girmesini bu kadar akıl almaz ve merkezi kılıyor. Bu yüzden inanç, mantığa aykırı, irrasyonel olmak zorunda değil ama çoğu zaman mantığın sınırlarını aşan süperrasyonel bir şeydir.
Mantık üstü yani.
Aynen. Kaynaklarda alıntılanan Romalılar 1.20-25 pasajı da tam olarak bu noktaya parmak basıyor gibi. Tanrı'nın görünmeyen nitelikleri, sonsuz gücü ve tanrılığı, dünya yaratılalı beri onun yaptıklarıyla anlaşılarak açıkça görünmektedir diyor. Sonra devam ediyor, ancak Tanrı'yı bildikleri halde onu Tanrı olarak yüceltmediler. Tersine düşüncelerinde budalılığa düştüler, akıllı olduklarını ileri sürerken akılsız olup çıktılar, ölümsüz Tanrı'nın yüceliği yerine ölümlü insana benzeyen putları yeğlediler. Yani yaratıcının kendisi yerine onun yarattıklarına, yani varlıklara tapındılar diyor Paulus özetle.
Burada çok çarpıcı bir paralellik kuruluyor kaynaklarda. Bilimciliğin temel iddiası neydi? Gerçek bilgiye yalnızca bilimsel yöntemle ulaşılır.
Evet, temel iddia bu.
Metinler diyor ki, dur bir dakika, bu iddianın kendisi bilimsel bir önerme değil, felsefi bir inanç. Bilimsel yöntemle kanıtlanması mümkün değil. Dolayısıyla kendi kendini çürüten bir ifade bu.
Kendi kuyusunu kazıyor yani.
Aynen. Ve bunu Protestan Reformasyonu'ndaki sola scriptura, yalnızca kutsal kitap ilkesinin bazı aşırı yorumlarına veya kitapçılık, biblisizm dediğimiz yaklaşıma benzetiyorlar. Her ikisi de ne yapıyor? Gerçeğe ulaşma yolunu tek bir alana hapsediyor. Biri bilime, diğeri kutsal kitaba.
Tek bir pencereye indirgiyorlar.
Kaynaklara göre bu tür tekçi yaklaşımlar farkında olmadan o alanı, bilimi veya kitabı putlaştırabilir ve hatta gizli bir ateizme kaparlayabilir.
Bu çok yerinde bir karşılaştırma bence. Çünkü bilim bile kendi temellerini sorgulamadan kabul etmek zorunda olduğu bazı öncüllere, yani bir tür inançlara dayanır.
Bilimin de inançları mı var?
Şöyle ki, örneğin evrenin anlaşılabilir, akla uygun, rasyonel bir yer olduğu varsayımı ya da duyularımızın bize gerçeklik hakkında temelde güvenilir bilgi verdiği varsayımı.
Bilim yapabilmek için bunlara önceden inanmanız, bunları kabul etmeniz gerekir.
Doğru, bunları sorgularsak bilim yapamayız.
İşte bu metinlerin sunduğu teolojik argüman ise şu. Bu temel varsayımları yapabilmemizin nedeni, Tanrı'nın suretinde yaratılmış olmamız ve Tanrı'nın akıl sahibi olması gibi, evrenin de onun tarafından akla uygun bir şekilde yaratılmış olmasıdır. Yani en ateist bilim insanı bile farkında olmadan çalışmalarını bu tanrısal olarak bahşedilmiş temellere dayandırır.
Vay canına, ilginç bir bakış açısı.
İnançların gerekçelendirilmesi konusu da önemli. Materyaller günümüzde pek çok insanın kendi bilimsel veya felsefi inançlarının temellerini veya gerekçelerini derinlemesine anlamadan sadece popüler kültüre, otorite figürlerine veya bilim böyle diyor gibi ifadelere dayanarak bilimi takip ettiğini öne sürüyor. Tıpkı eski zamanlarda mucizeler veya sihirbazlık gösterileri yapanlara hayranlıkla bakan ama işin sırrını sorgulamayan insanlar gibi. Bir dünya görüşünün teknoloji üretebilmesi, onun felsefi olarak doğru veya anlamlı olduğu anlamına gelmeyebilir.
Peki bu eleştirilerden sonra kaynaklar mevcut durum hakkında ne düşünüyor? İçinde bulunduğumuz bu bilimsel veya materyalist paradigmanın, yani dünya görüşünün artık çatırdamaya başladığına, belki de bir tür çöküş yaşadığına dair bir iddia var mıydı?
Evet, o yönde güçlü iddialar var.
Örnek olarak bilimsel deneylerin tekrarlanabilirliğiyle ilgili artan sorunlardan bahsediliyordu sanki. Hatta Thomas Kuhn'un paradigma kayması teorisine atıfla.
Aynen, tekrarlanabilirlik krizi deniyor buna.
Ya da James Webb Teleskobu'nun bulduğu gibi mevcut büyük patlama modellerine pek uymayan, şaşırtıcı derecede erken oluşmuş galaksi keşifleri. Bunlar da var.
Evet, o keşifler de bayağı tartışma yarattı.
Hatta Richard Dawkins gibi hani ateizmin en bilinen savunucularından birinin bile son zamanlarda kendisini kültürel Hristiyan olarak tanımlaması gibi gelişmelere işaret ediliyor. Bunlar gerçekten bir dönüm noktasının işaretleri olabilir mi sence?
Kaynakların yorumu kesinlikle bu yönde. Bu çatlamanın veya potansiyel çöküşün nedenlerinden biri olarak bilimciliğin insanlara vaat ettiği o mutlak cevapları ve anlamı sunamaması gösteriliyor. Sadece maddeye dayalı bir dünya görüşü insanın anlam, amaç, aşk gibi derin ihtiyaçlarını karşılamakta yetersiz kalıyor ve bu da bir hayal kırıklığı yaratıyor.
Anlam boşluğu yani.
Evet, bu durumun insanları alternatif anlam sistemleri aramaya ittiği ve bazı kaynaklara göre özellikle Batı'da bazı kiliselerdeki beklenmedik canlanmaların veya ruhsal arayışlardaki artışın bir nedeninin de bu olduğu öne sürülüyor. Tekrar altını çizmekte fayda var. Eleştirilen şey bilimin kendisi değil, bilimin bir tür din gibi sunulması, yani bilimcilik.
Bilim değil, bilimcilik.
<laughs> Bilimi takip et sloganı kulağa hoş geliyor ama asıl kritik soru şu.
Anlat.
Kimin bilim yorumunu takip edeceksin? Çünkü aynı bilimsel veriler bile farklı felsefi ön kabullerle, farklı dünya görüşleriyle, hatta bazen farklı finansal veya politik gündemlerle bambaşka şekillerde yorumlanabiliyor. Veri tek olsa da yorum genellikle tek değildir.
Çok doğru. Bu bizi çok önemli bir kavrama getiriyor. Amaç ya da eski Yunanca'daki karşılığıyla telos. Yani hayatın bir gayesi, bir hedefi var mı?
Evet, telos.
Kaynaklar, materyalizmin potansiyel olarak yol açabileceği bu anlamsızlık veya amaçsızlık hissini Ortodoks Hristiyanlığın sunduğu vizyonla nasıl karşılaştırıyor? Sanırım Viktor Frankl'ın insanın temel arayışının anlam, logos olduğu fikrine de bir gönderme vardı.
Evet, Viktor Frankl'ın anlam arayışı çok önemli bir referans burada. Eğer materyalizm doğruysa, yani evren sadece rastlantısal atom çarpışmalarından ibaretse, o zaman hayatın nihai bir amacı veya içkin bir anlamı yoktur. Var olduk, yaşarız ve sonra yok oluruz. Bu, Frankl'ın da işaret ettiği gibi modern insanda derin bir varoluşsal boşluk, bir anlamsızlık hissi yaratabiliyor.
Evet, bu çok yaygın bir risk günümüzde.
İşte bu noktada kaynakların sunduğu ortodoks perspektifi radikal bir alternatif sunuyor. Bu görüşe göre insanın ve tüm yaratılışın bir telosu, yani nihai bir amacı vardır. Tanrı ile birlik olmak.
Tanrı'yla birlik olmak?
Evet, bu kavram theosis veya tanrılaşma olarak adlandırılıyor. Bu insanın Tanrı gibi olacağını anlamına gelmiyor tabii, yanlış anlaşılmasın. Ama Tanrı'nın lütfuyla onun ilahi yaşamına, sevgisine ve doğasına ortak olmak demek.
Derin bir kavram.
Tanrı'nın bizi kendisine çekmek istediği ve bizim en derin özlemimizin ve nihai amacımızın onunla bu birliğe ulaşmak olduğu düşüncesi, hayata ve acılara katlanmaya derin bir anlam ve umut katıyor. Bu, materyalizmin sunduğu o soğuk, anlamsız ve yalnız son tablosuyla tam bir tezat oluşturuyor.
Anlıyorum.
Kaynaklar ayrıca cemaatin, yani inanan topluluğunun bu yolculuktaki önemini vurguluyor. Hatta bazen aidiyetin inançtan önce geldiği söyleniyor. Bir topluluğa ait olma hissi, inancın yeşermesi ve bu theosis yolculuğunun yaşanması için gerekli zemini hazırlayabilir.
Topluluğun önemi yani.
Ve Ortodoks teolojisinin belki de en cüretkar ifadesi şudur: Tanrı, insanın tanrılaşabilmesi için insan oldu. Materyaller, Mormonizm gibi bazı başka inanç sistemlerinin de bu tanrılaşma arzusuna bir şekilde dokunduğunu, ancak Ortodoks perspektifinden farklı veya çarpıtılmış bir şekilde yorumladığını da belirtiyor kısaca.
Peki bu teosis hedefine ulaşmak, evreni sadece madde yığını olarak değil de daha derin bir anlamla görebilmek için ne yapmak gerekiyor?
Kaynaklarda geçen ilginç bir kavram vardı. Kişinin kendi içsel vizyonunu, yani Ortodoks geleneğindeki adıyla nous'u arındırması gerektiği fikri. Bu nous tam olarak nedir ve onu nasıl temizleyebiliriz? Sanki içimizdeki bir pencereyi silmekten bahsediyorlar gibi geldi bana.
Güzel benzetme. Nous genellikle zihin veya akıl olarak çevrilir ama aslında bundan daha fazlası. Sadece mantıksal düşünme yeteneği değil, aynı zamanda kalbin sezgisel kavrayışı, ruhun gözü gibi bir şey.
Ruhun gözü mü?
Evet, maddi dünyanın ötesindeki manevi gerçeklikleri algılayabilen içsel bir fakülte. Kaynaklara göre hedef, kozmosu yani evreni sadece bilimsel yasaların işlediği mekanik bir sistem olarak değil, bir teofani yani Tanrı'nın bir görünümü, onun varlığının ve bilgeliğinin bir yansıması, adeta onun el yazısı olarak görebilmek.
Teofani, Tanrı'nın görünümü.
Aynen, bilim bize evrenin nasıl işlediğine dair inanılmaz değerli veriler ve bilgiler sunabilir, bunda şüphe yok. Ancak bu verilerin anlamını kavramak, yaratılışın arkasındaki güzelliği, amacı ve tanrısal imzayı görmek için sadece laboratuvar gözlemleri yeterli değil. İşte burada Nous'un arındırılması devreye giriyor.
Peki nasıl arındıracağız bu nusu? Ne yapmak lazım?
Kaynaklar geleneksel ruhsal pratikleri öneriyor. Dua, oruç, alçak gönüllülük, kutsal yazıları ve kilise babaları olarak bilinen erken dönem Hristiyan düşünürlerinin yazılarını okuyup üzerinde düşünmek, cemaatle birlikte ibadet etmek, bu tür disiplinler zihnimizi ve kalbimizi dünyevi takıntılardan, egoizmden ve sadece maddi olana odaklanmaktan arındırarak ruhun gözünü açmaya yardımcı olur.
Yani manevi bir çaba gerektiriyor.
Kesinlikle kaynaklarda ilginç örnekler veriliyor. Mesela Sarovlu Aziz Serafim'in ormanda ayılarla dostça konuşabilmesi, çünkü yaratılışla o kadar uyum içindeydi ki hayvanlar bile onun ruhsal saflığını hissediyordu. Ya da bir azizin sıradan bir çiçeğin güzelliği karşısında gözyaşlarına boğulması, çünkü o çiçekte Tanrı'nın yaratıcı gücünün ve sevgisinin muazzam bir tezahürünü görüyordu.
Çok etkileyici örnekler.
Nissalı Aziz Gregory gibi kilise babalarının Neşideler Neşidesi gibi kutsal kitap metinlerini yorumlarken, metnin yüzeydeki anlamının ötesindeki derin ruhsal güzelliği görebilmek için Kişinin düşüncesini dünyevi, bedensel çağrışımlardan arındırması gerektiğini söylemesi de bu nous kavramı ile ilgili.
Yani içsel lensimizi temizlemek gerekiyor, evet. Gerçekten çok katmanlı bir bakış açısıymış. O zaman şöyle bir toparlayalım istersen. Bu incelemede bilimin kendisinin değerli ve gerekli olduğunu ancak her şeyi açıklayabileceğini iddia eden bilimcilik felsefesinin sorunlu olduğunu gördük.
Evet, temel ayrım buydu.
Materyalizmin hayatın anlamı, aşk, güzellik gibi ölçülemeyen ama bizim için hayati olan gerçeklikleri açıklamakta yetersiz kaldığını tartıştık.
Doğru.
Buna karşılık ORTODOKS HIRISTIYANLIK perspektifinden sunulan bazı temel fikirleri inceledik. Tanrı'nın var olan her şeyin kaynağı olarak varlığın ötesinde olması,
Kilit nokta.
insanın nihai amacının theosis yani Tanrı'yla birleşme olması ve doğru bir içsel bakışla Nous, kozmosun Tanrı'nın bir tezahürü, teofani olarak görülebileceği fikri.
Hedef bu. Ve son olarak üzerinde düşünmen için kaynakların bıraktığı o kışkırtıcı soruyu tekrar hatırlatalım. Acaba bu dünyaya, onun geçici zevklerine ve endişelerine kaynakların ifadesiyle gölgeleri olan aşırı bağlılığımız, aslında katılmaya çağrıldığımız o daha derin, daha gerçek ve kalıcı olan gerçekliğe yani Tanrı ile birleşme yolculuğuna giden yoldaki en büyük engelimiz mi?
Düşündürücü bir soru gerçekten.
Bu soru belki de tamamen materyalist dünya görüşünün artık entelektüel ve manevi olarak yetersiz kaldığı, hatta parçalanmakta olduğu fikrine bağlanıyor ve şu temel soruları akla getiriyor. Eğer mevcut paradigma gerçekten çöküyorsa, onun yerine ne tür bir anlayış alacak?
Evet, ne gelecek yerine?
Ve daha kişisel bir düzeyde sen, ben, her birimiz sadece maddi olanın ötesini görebilmek, hayatın daha derin anlamını ve güzelliğini fark edebilmek için kendi içsel görüşümüzü, kendi nusumuzu nasıl geliştirebilir ve arındırabiliriz? Bu sanırım üzerine kafa yormaya değer bir soru.
Kesinlikle. Bu derin sohbet için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.